Merhaba amigurumi sevdalıları. Bu videomuzda baykuşumuzun şu gövde kısmını öreceğiz. Dilerseniz başlayalım. Sihirli halka içerisine 6 sık iğne ile başlıyorum yine. 1 2 3 4 5 ve 6. Halkamı kapatıyorum hemen. Her sık iğne içerisine çift batarak 12 sık iğneye ulaşıyorum. 2 4 6 8 10 ve 12 olacak şimdi. Evet, 12 sık iğneye ulaştım. Sihirli halkamın ipini şöyle çektim. Orta delik kapansın diye. Şimdi hemen yer belirleyici ipimi koyuyorum. Şimdi bir sık iğne bir artırmayla başlıyorum. 7 sık iğne bir artırma olana kadar da devam edeceğim. Şimdi hemen bir sık iğne bir artırmayla başlayalım. Bir sık iğne, bir artırma, bir sık iğne, bir artırma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir sık iğne, bir artırma. Evet, bir sık iğne bir artırmamız bitti. Şimdi iki sık iğne bir artırmayla devam ediyorum. 7 sık iğne bir artırma olana kadar da devam edeceğim artırmaya. 2 sık iğne, bir artırma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum.
Evet, 2 sık iğne bir artırmamız da bitti. Şimdi 3 sık iğne bir artırmadayız. 1, 2, 3 sık iğne bir artırma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Evet, 3 sık iğne bir artırma kısmının sonuna geldim. 1, 2, 3 sık iğne bir artırma. Bu sıram bitmiş oldu şimdi. Şimdi 7 sık iğne bir artırmaya kadar devam edeceğim için 4 sık iğne bir artırmadayım şu an. Evet. 1, 2, 3, 4 sık iğne bir artırma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Evet, 4 sık iğne bir artırmam da bitmek üzere. 2, 3, 4 sık iğne bir artırma. Şimdi hemen diğer sıraya geçiyorum. 5 sık iğne bir artırmayla devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne bir artırma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. 2, 3, 4, 5 sık iğne bir artırmayla bu sıramı da bitirmiş oldum. Evet, şimdi 6 sık iğne bir artırmadayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne bir artırma, 6 sık iğne bir artırma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. 3, 4, 5, 6 sık iğne bir artırma. Şimdi artık son artırmamı yapıyorum. Yani 7 sık iğne bir artırmadayım. Hemen başlıyorum. 1, 2, 3 4 5 6 7 sık iğne, bir artırma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. 4 5 6 7 sık iğne, bir artırmayla bu sıramı da bitirmiş oldum. Şimdi en son artırmamı yaptım. Yani 7 sık iğne bir artırmaya kadar geleceğiz demiştim size. Şimdi artırma kısmımız bitti. Şimdi artık düz kısımdayız. 4 sıra hiç artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz. 4 sıra hiç artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz. Toplamda burada 54 sık iğne var. Şimdi biz 54 sık iğneyi 4 sıra halinde öreceğiz. Tekrar edeyim, 4 sıra hiç artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz. 4 sıranın birinci sırasına başladım ben şimdi. Evet, 4 sıra düzün 4. sırası bitmek üzere. Yani şu anda 4. sıranın sonundayım ben. 4 sıra düz örecektik ve onun sonundayım. Evet, 4 sıra düzüm bitti. Şimdi artık eksiltmelere başlayacağız. Şöyle göstereyim ben size nasıl şekil aldığını göstereyim. Şimdi artırmalardan sonra 4 sıra düz ördük. Şimdi 4 sıra düzüm bitti. Aldığı şekil bu. Yani şu gövdenin alt kısmını oluşturmuş olduk. Şimdi artık eksiltmelere başlayacağız. Yavaş yavaş gövdemiz şurada gördüğünüz gibi daralmaya başlayacak. Şimdi 7 sık iğne bir azaltmayla azaltma kısmımıza başlıyoruz. Evet, hemen başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 sık iğne, bir azaltma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. 7 sık iğne, bir azaltma. Evet, son bir 7 sık iğne azaltmam kaldı. 1 2 3 4 5 6 7 sık iğne, bir azaltma.
Evet, bu sıramız da bitmiş oldu. Şimdi 7 sık iğne bir azaltmadan sonra hiç artırma eksiltme yapmadan 2 sıra düz örüyoruz. Bu arada 54 sık iğneden 48 sık iğneye düşmüş olduk. Şimdi hiç azaltma eksiltme yapmadan, hiç azaltma ya da artırma yapmadan 2 sıra dümdüz öreceğiz. Ben hemen 2 sıra dümdüz örgünün birinci sırasına başladım. 2 sıra düz öreceğim. Evet, 7 sık iğne bir azaltmanın ardından 2 sıra düz örecektik dedim ve benim o 2 sıram şimdi bitmek üzere. Evet, bir sık iğnem kaldı ve bitti. Şimdi 7 sık iğne bir azaltma yaptık. 2 sıra düz ördük. Şimdi azaltmamıza devam ediyoruz ve 6 sık iğne bir azaltmadan sonra yine 2 sıra düz öreceğiz aynı şekilde. Evet, 6 sık iğne bir azaltmama başlıyorum ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, bir azaltma, bir azaltma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum yine. 6 sık iğne, bir azaltma. Evet. Şimdi 6 sık iğne bir azaltmadan sonra 2 sıra düz örüyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmadan. Başlıyorum düz örmeye. 2 sıra. Evet, 2 sıra düz örüyoruz. Evet, 2 sıra düzüm bitmek üzere. Bitti. Şimdi 6 sık iğne bir azaltmadan sonra yine 2 sıra düz ördüm. Şimdi azaltmaya devam ediyorum. 5 sık iğne bir azaltmadayım ve sonrasında yine 2 sıra düz öreceğim. Şimdi önce 5 sık iğne bir azaltmayı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, bir azaltma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Evet, 5 sık iğne bir azaltmanın da sonuna geldim. 3, 4, 5 sık iğne bir azaltmamı yapıyorum. Evet, şimdi 2 sıra düz öreceğim yine. 5 sık iğne bir azaltmadan sonra 2 sıra düz örüyorum. Düz örmeye başlıyorum.
İkinci sıram, yani düz olarak ikinci sıram bitmek üzere. İki sıra düzümü ördüm. Şimdi azaltmaya devam ediyorum. 5 sık iğne bir azaltmayı yapmıştık. 2 sıra düz örmüştük. Şimdi 4 sık iğne bir azaltmayla devam ediyorum. Ve ondan sonra yine 2 sıra düz öreceğiz. Önce bir azaltmamızı yapalım. 1, 2, 3, 4 sık iğne ördüm. Bir azaltmamı yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. 4 sık iğne, bir azaltma. 4 sık iğne, bir azaltma. Evet. Tamam, şimdi 4 sık iğne bir azaltmadan sonra 2 sıra düzümü örüyorum yine. Düzüme başladım. Bayağı bir daraldı gördüğünüz gibi. Evet, 4 sık iğne bir azaltmadan sonra 2 sıra düz örecektik ve ben şu anda ikinci sırayı bitirdim. Şimdi artık son sıradayız. Son sırada, yani bu sırayla birlikte gövdemiz de bitmiş olacak. 3 sık iğne bir azaltmayı örüyoruz ve gövdemizi bitiriyoruz. 1, 2, 3 sık iğne, bir azaltma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Evet, artık sonlardayım. 1, 2, 3 sık iğne, bir azaltma ve gövdemiz bitmiş oldu. Evet. Renkli ipimin bir kısmını çekmiştim. Kalan kısmını da çekiyorum. Şimdi kafa kısmına gövdede bıraktığım ipten dikeceğimiz için, yani kafayla gövdeyi gövdede bıraktığımız iple birleştireceğim için biraz ip ayırıyorum. Kafayı dikecek kadar ip ayırıyorum. İpimi çekiyorum. Evet. Gövde kısmımız bitti. Şimdi içine elyafla dolduracağım. Evet, elyafımı doldurdum. Dikerken yine doldurabiliriz. Eksik olduğu zaman yine doldurabiliriz. Şöyle göstereyim size. Gövde kısmımız böyle bu şekilde hazır. Evet. Bu videomuzda baykuşumuzun gövdesini ördük. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.